Uf, bayağı geride başlatıyor bizi. Ama Miami'de geride başlamak bence gayet güzel. 19. başlatıyoruz. Raymond 17. Koniket 18. Arkadaşlar şöyle bir gitsinler. Sana güvenlik aracı çıktı.
Right, change of safety. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace here.
Tamam, 18. ile yükseldik. Rivant 5 saniye ceza almış. Ya var ya, bu oyun bizi bizden alıyor değil mi Rivant ya? Nerede verdi o 5 saniye hemen sana? Sana güvenlik aracı girdi. Bu arada SC Redus'ta arkadaşlar. Bundan sonra Redus'ta kalacak SC. Ama Redus'ta bile kaç tane SC çıkıyor ya? Biz standarttayken nasıl oynuyormuşuz acaba? Arkadaşlar 10 saniye delta oldu. Lütfen ön tarafla fazla fark açmayalım. Aracı bir tık hızlı sürer misiniz? Selamlar Rivant. Sana güvenlik aracı çıkıyor. Hadi bakalım. VSC çıktı ve yarış tekrardan başladı.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending. Wait for the greens.
Bu viraj acayip sıkıntılı. Rivant da ERS'yi açtı. Biz ERS kullanmayalım o zaman. Ne yapıyorsun ya? Hava koridoru verecek misin? Ya rica ediyorum, hava koridoru verir misin acaba? Tamam, geçmeyeceğim. Bak bak hareketlere bak.
Yellow flag. Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag.
Şu an lastik lastiğe gidiyoruz Rivant'la. ERS'yi bu sefer açtım. Orada lastik gideceğini tahmin ettim Rivant. O yüzden bir tık daha erken fren yaptım.
Battery charge is high.
Yusuf Güneşer 4 saniye fark açmış. Biz Rivant'la orada kapışırken fark açıldı maalesef.
Overheat must be
ERS'yi de kullansak mı kullanmasak mı bilemedim. 5 saniye cezası var Rivant'ın ama o yerini bize vermiyor maalesef. Oo, bize yer mi verdi? Yerini vermiyor dedim. Kapışsaydık ya Rivant.
Şimdi ERS falan ne varsa kullanacağız arkadaşlar. 3 saniye kadar düşürdük farkı. Rivet'la da hemen 1.2'ye çıkarmışız. Haydi bastır şimdi, haydi bastır. Derin Topal Enes turu attı. Çok kötü döndük be. Ya bu virajı ben böyle dönmezdim. Niye böyle oldu ya? Neyse tamam.
We're approaching the VSC zone.
Konsantrasyonu sağlıyoruz arkadaşlar.
You're going to be on mediums.
Allah Allah. Konsantrasyonu sağlayamadık herhalde. Yusuf Güneşer'e bu hatalara rağmen yetişiyoruz. Orada bir spinler falan oldu.
Okay, be aware,
Bir kazalar oldu. İki Williams arasında, Mert ve Yusuf Güneşer arasında. İkisini birden geçtik. Hem de DRS aldık. Muhteşem oldu. Hem de DRS aldık. Muhteşem oldu. Şimdi soft lastiklerle bakalım Abdülnafi yetişebilecek miyiz? Onun önünde de Türk var. Haydi bastır. Bu virajdan önce geçmemiz Abdülnafi güzel oldu. Çünkü bu viraj bayağı sıkıntı da önünde bir kişi varken. DRS alamadık Türk'ten ama olsun, sıkıntı yok. <coughs> Pardon arkadaşlar. Türk'te Niem Peror'dan bir DRS aldı galiba.
There's a new strategy available on the MFD. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
Evet, hemen pite girdik. Medium lastikleri takacağız. Bir an ceza almayayım diye dikkatli girdim pite. Ama girdik yani. <clears throat> Güzel.
That was fantastic stop, faster than we were expecting.
Güzel. Muhteşem oldu bu pit. Bu pit muhteşem oldu. Bu pit bize birinciliği bile getirebilir arkadaşlar. Çok net söylüyorum bak.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
Şimdi Kartal abi yine gaza geldi diyecekler olabilir. Ama gaza geldik yani. Çok kötü başladık yarışa ya. Ama gerçekten kötü yerde başladı.
Green flag, we're racing again, let's go.
Remote yine çekemedin DT'ni galiba ya. Tamam, şimdi konsantre oluyoruz arkadaşlar. Uy. Neredeyse gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk.
Okay, you're in the top 10.
Haydi bastır. Şu birinci olan şu Joseph herhalde. Ya pardon, Japetit'miş. O da oyundan çıkmış. Şimdi onu kolayca geçeceğiz gibi. Bu virajdan sonra geçerim gibi duruyor. ERS'yi hızlanırken açtım. Şimdi kapatıyorum. Şu hareketin 0.4 0.5 arkasında kalalım yeter bize. Haydi bastır.
Arar buluruz izini belirsiz
Anavatan. Ye Anavatan. Takip için teşekkürler efendim. Hoş geldin kanalımıza.
Nerede olsan seninle.
Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldin tekrardan. ERS'yi bir tık kullanalım. 8. vitese gelince kapatacağım. Tamam. <clears throat> Haydi bastır.
Okay, slow down, slow down.
Yapma ya. Bir SC daha çıktı ya.
Which means you're going too fast.
Oo, Barış Ege Balcı biriyle sıkıntı yaşadı ve Raymond galiba. Raymond ters döndü orada. Yarış olayı mı? Uf, neredeyse spin atıyorduk. Raymond'un bugün lobide hiç şansı yok arkadaşlar. Raymond bugün şanssız gününde maalesef. Raymond ki seriye bağlamıştı bizim lobileri ama artık sıkıntı. Evet, yarış birazdan başlayacak arkadaşlar. Güvenlik aracı daha pite girmedi. Bayağı hızlı gitti birinci giden pilot. ERS, VRS ne varsa açtık şu an ama Raymond Soflastell'le nasıl geldin öyle ya? Duramadım Raymond. Şu an geçilmedik Raymond'a ama direniyorum. Raymond'a geçilmemek için direniyorum şu an. Softlarla uçarak geliyor. Arkadan da Exatan geliyor. Şimdi biraz Eagle Time açma vakti. Hadi bakalım.
5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left.
Ufaktan değdirdik. Bizim de işimize geldi. Niempero'yu tampon olarak Raymon'un önüne attım. Umarım hemen geçemez. Kim o? Raymond. Raymond sen aramda tampon var dedim. Adam bir anda geldi dibime bitti geçiyordu neredeyse ya. Raymond ne yapıyorsun ya? Tamam geç içeriden geç hadi. ERS'yi de kapattım. Hadi geç.
Okay, focus. We need to stay on form.
Emre Bozkurt bariyerlerde. Emre Bozkurt bariyerde elde inanılır gibi değil. Şimdi Raymond'un arkasında 5.yiz. 5 saniye cezası var Raymond'u. Biraz tuttuk en azından arkamızda. Oo, spin atan bir Derin Topal. Q12'de kaza yaşadı. Raymond ikinciliğe çıktı, biz de üçüncüyüz şu an. Vallahi üzücü arkadaşlar. Çok şanssız. Q12 için çok şanssız bir yarış oluyor. Raymond'un arkasında şimdi DRS'i kaybetmemem lazım. Oo, birinci Çınar. Birinci Çınar'mış. Bakalım soft lastikleri de var. Şimdi benim amacım Raymond'un 5 saniye arkasında kalabilmek. Bütün ERS'yi kullandım. Tekrardan kullandık. Bir saniye farkı çıkardı tekrardan bile. Bir de soft lastikleri var. Umarım 2 turda 5 saniye çıkmaz o fark ya. Ben niye ceza aldım ve AI'dayım diyor. Vallahi bilmiyorum Raymond niye ceza aldın. 1.4'e kadar çıktı. Orada lastik kilitledik tabii. Raymond Ellis turu attı.
DRS has been enabled.
Uçarak gidiyor. 1.5 tur dayanmam lazım.
DRS is now Gap to your teammate behind is 3.2 seconds.
1.7 softlarla yetişmemiz imkansız ama şu 5 saniye koruyabilsem çok güzel olacak ya.
Son turda komple RS basarız. Şimdi basmayalım. Ferrari tişörtüyle McLaren olmuyor abi demiş. <laughs> Olur ya, neden olmasın? Olur olur. Aleykümselam Necdet bu arada, hoş geldin. Bayağıdır yoksun Alp bizim lobilerde ya. Neredesin? Burada basalım bir tık. 2.2'ye kadar çıktı. Bu arada Raymond Çınar'ı zorlayacak. Çınar'a yaklaştı. Bizim 3.1. Raymond 2.2. Raymond DRS alabilir. Ama DRS alsa bile Çınar'la biz 1-2 olacağız galiba ya. Ufaktan duvara tokuşturduk ama güzel döndük virajı, güzel. Güzel virajı güzel döndük.
Okay, clear.
Çınar'la 100 saniyenin altına indirdik farkı neredeyse.
Okay, this is the final lap of the race.
Raymond geçti Çınar'ı şu an. Aynen, şu an Raymond Çınar'ı geçti. Çınar direnemedi bile. Son turdayız. Acaba Çınar'a yetişebilir miyiz diye bir ümit. Yoksa birinci olur muyuz Çınar'a yetişip diye. Şu an gaza geldim, bastırıyorum. Haydi bastır, haydi bastır. Ama Çınar zorlamıyor anladığım kadarıyla Raymond'u. Çünkü zaten birinci olacağını biliyor.
And the gap to the car in front is 1.6.
Çınar'la 1,5 saniyeye kadar indirdik farkı. Haydi bastır. Son viraja doğru geldik. Son virajdayız şu an. Ama zor. Çınar burada hata yapmadığı sürece yetişemeyiz. Ve Raymond birinci gözükse de her ne kadar. Çınar birinci, biz ikinciyiz. Yes, did it. <laughs> Raymond'u üçüncülüğe attık. Medium'larla ikinci olmayı başardık. Çınar'ın 1.2 saniye arkasında. Belki bir tur daha olsa Çınar'a yetişeceğiz ama o bir tur yok.
Türk çok ışınlanıyorsun, internetini kontrol eder misin demiş Demirhan. Aynen, interneti kontrol edelim arkadaşlar. Çok ışınlanmamaya dikkat edelim. Emre Bozkurt yine kasaplıklar peşinde diyor Derin. Emre ne yaptın Emre? <laughs> Ama pace farkından toparladım işte diyor Teoman. Güzel. Spin atanlara çarpmaktan sıkıldım demiş Kyoniket. Gözümün önünde oldu Kyoniket ya. Vallahi var ya. Derindi galiba. Spin attı orada. Sen de maalesef çarptın. Gerçekten çok şanssız bir andı ya. Bir de bahane gibi olmasın ama setup berbat. Virajda 0.2 alıyorum. Düzlükte 0.8 verdim demiş Çınar. Bahane gibi olmasın da yetişiyorduk neredeyse işte. Geçseydim bu bahaneni kabul etmezdim ama geçemediğin için kabul ediyorum. Geçemediğim için. Ah o Alfin kimse yaktı beni demiş Mert. Alfin kim? Ortak kusura bakma hep böyle internetim kötü benim maalesef. Türk benim demiş. Ah be. İnternette iyi olmayanların suçu yok arkadaşlar maalesef. Yapacak bir şey yok. 19. başladığımız yarışı ikinci bitiriyoruz. İşte bu. Güzeldi güzel. Ben o pit stop'tan sonra dedim ama değil mi? Pit stop'tan sonra dedim. Birinci bile olabiliriz dedim. Yani bir tur daha olsa Çınar'ı belki de geçecektik.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.